Arkadaşlar merhabalar. Ateist Türk sitesi bu kez de kutsal kitaplarda şarapla ilgili çarpıtma yapmaktadır. İçki içmek İslam'da yasak olduğu gibi önceki semavi dinlerde de bu konuda bazı yasaklar getirilmiştir. Değiştirilen Tevrat ve İncil'de şarap ile ilgili olumlu ve olumsuz çelişkili birçok ayetler bulunmaktadır. Budizm'de bile yasaktır. Tevrat ve Rab Hârun söyleyip dedi: Sen ve seninle beraber oğulların toplanma çadırına girdiğiniz zaman ölmeyesiniz diye şarap ve içki içmeyin. Nesillerinizce ebedi kanun olarak ta ki kutsalla bayağı şeyi ve murdarla temiz olanı birbirinden ayırt edesiniz. Tevrat Levililer Bab 10 A8 9 11. İncil. Onlar yemek yerlerken İsa ekmek aldı, şükran duası edip parçaladı ve tabilerine verdi ve dedi ki, alın yiyin, bu benim bedenimdir. Ve bir kase şarap alıp şükretti ve onlara vererek dedi ki, bundan içiniz, çünkü bu benim kanım, günahların bağışlanması için birçokları uğrunda dökülen ahdin kanıdır. Fakat ben size derim, babamın melekutunda sizinle taze olarak onu içeceğim. O güne kadar ben asmanın bu ürününden artık içmeyeceğim. İncil, Matta Bab 26, A 26, 29, Yuhanna A 30. İncil'in başka yerlerinde de Hz. İsa'nın içki içmeyeceğine dair sözleri yer alır. Matta 27, 33, 36, Markos 14, 24, 25, Luka 22, 17, 19, Yuhanna 19, 28, 30. Kutsal kitapta Eski ve Yeni Ahit'te şarap ve alkolü tasvip etmeyen yüzlerce ayet vardır. Bunları size hepsini toptan okuyun. Şarapla sarhoş olmayın, sizi sefahate götürür. Bunun yerine ruhla dolu olun. Rom 14:21. Et yememen, şarap içmemen ya da kardeşinin sürçmesine yol açacak bir şey yapmaman iyidir. Süleyman Meselleri 21. Şarap insanı alaycı, içki gürültücü yapar. Onun etkisiyle yoldan sapan bilge değildir. Rom 13. Çılgınca eğlencelere ve sarhoşluğa, cinsel ahlaksızlığa ve sefahate, çekişmeye ve kıskançlığa kapılmayalım. Gün ışığında olduğu gibi saygın bir yaşam sürelim.
Öyleyse başkaları gibi uyumayalım, ayık ve uyanık olalım. Çünkü uyuyanlar gece uyurlar, sarhoş olanlar da gece sarhoş olurlar. Yeşaya 5:11. Sabah erkenden kalkıp içki peşinden koşanların, gece geç vakte kadar şarap içip kızışanların vay haline. Habakkuk 2:15. Çıplak bedenlerini seyretmek için komşularına içki içirip sarhoş eden, içkiye zehir bile katan sizlerin vay haline. Gal 5:19-21. Benliğin işleri açıktır. Bunlar cinsel ahlaksızlık, pislik, sefahat, putperestlik, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlik, sarhoşluk, çılgınca eğlenceler ve benzeri şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi yine uyarıyorum. Böyle davrananlar Tanrı'nın egemenliğini miras alamayacaklar. Diğer taraftan bu kitaplarda şarap içmeyi helal kılan ayetler de vardır. Neşeyle şarabını iç diye talimat verir. Vaiz 9'a 7. Yüreklerini sevindiren şarabı Tanrı'nın verdiğini bildirir. Mezmurlar 104, 14-15. İnsanın kendi bağının şarabını içmesini bir bereket olarak ele alır. Amos 9'a 14. Gelin şarabı ve sütü parasız, bedelsiz alın diye teşvik eder. Yeşaya 55'e 1. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında şarap kutsal kitapta da yasaktır, haramdır. Gördüğünüz gibi kutsal kitapta hem lehinde hem aleyhinde bir sürü ayetler vardır. Fakat Kur'an tabii ki tahrif edilmediği için diğerleri gibi Kur'an nettir, içkiyi ve şarabı haram kılmıştır. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.